Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan rematch ile karşınızdayım. üç tane maç yapacağız bugün. İnşallah zevkli güzel maçlar geçer. Videonun başındayken kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz eğer, çok mutlu olurum. O zaman e, maça başlayalım ve video başlasın. Hadi bakalım, ilk maç başlıyor. Trabzonspor formamızla. Ulan tuşu karıştırdım ya. Ne oluyor oğlum? Aa, adam yanlışlıkla. Aa! Aa, bir de gol attı.
Sorry. We got this.
Abi ne kadar saçma sapan bir gol. Ne kadar değişik bir gol yedik. Şuraya bak, adam hiçbir şey yapmadan gol attı ya. Ana dümdüz adam oynadı, gol attı. Bizimkiler değişik değişik izledi adamı. Ay arkadaş.
To me.
Eyvah.
Pass.
Square it.
Cross it. Here.
To me. To me.
Bizimkiler de atmıyor. Neyi bekledin acaba bir saat ya?
Back post.
Cross it.
Hadi be.
Sorry.
O nasıl yapıştı aldı bana topu ya. Çok kötü başladık ya. Allah şu an.
Switch. Switch. Here.
Line.
To me.
Neyse attık gol. Ben orada nasıl geçemedim az önce? Ona sinir oldum yine oyuna bak. Adama gitti saçma sapan bir şekilde illa çarptı top. Onun adamın önüne düştü, düşürdü yani ya. Bizimkiler kayıyor, top içinden geçiyor değişik değişik. Böyle olduğu zaman sinirleniyorum ya.
Line. Down the line. To me. Line. Switch side.
Geliyorlar. Bu ne yapıyor ya? Hadi. Aa.
Ulan Allah'tan bizim adama gitti ya. Hadi be. Vur kaleci. O bu ne yaptı şimdi? Bilerek atmış kendi kalesine ya. Ha bir oyundan bak ne yapıyor bu ya? Oğlum kendi adamına falan dalıyor bu. Ne yapıyor ya bu?
To me!
To me. Pass.
Square it.
Back post!
Square it.
Değişik bir şeyler yaşanıyor maçta ama hadi bakalım. Yine benimki müdahale yapmadı. Nerelere gitti müdahale yaptı ya.
To me.
Down the line.
Cross it.
Hadi be.
Back post. Back.
Cross it!
My fault.
To me. Pass.
Back post.
Back.
Bunlar ama kene gibi yapışıyorlar toplara. Ne oldu lan? Heh, attık.
Good job!
Sonunda attık. Güzel. üç bir oldu. Bas.
Cross it.
Evet. Your local gamer. Oh. <laughs>
Here.
Sayon.
Cross it.
İşte bu.
We got this. Nice.
Güzel. Güzel, boş kaleye yuvarladık. Bizim adam güzel oynadı önümüze. Kinsayo. Biz de güzel bitirdik. dört bir oldu. Adamlardan bir kişi daha ayrıldı. Ah bir hat-trick, bir kapıp hat-trick yapsaydık be.
Pass. Here. Back post.
Hadi be, alamadı, alsa. Ah. Neyse bitiyor zaten.
To me.
Son bir pozisyon.
Pass.
Son bir pozisyon.
Here. To me. To me.
Son bir la. Neyse bitti artık. Kazandık dört bir. İlk maç bizim oldu. Bir istatistikleri falan kontrol edelim bakalım. Ne var ne yok. Evet, maçın M V P'si ben olmuşum. Güzel, takım olarak iyi oynadık ya. O zaman bir sonraki maça geçelim hemen. İkinci maça başlıyoruz. Çok çok dar şekil bir formamız var ha yalnız.
Square it. Pass.
At bana.
Cross it.
Al bakalım.
Cross it.
Ah, kaçar zannettim. Michael Varguya. Ama kaçmadı. Olsun, güzel güzel. Aha. Ulan be.
Thank you. Square it.
Oy.
Ah.
Aha. Ne yapıyor lan bu? Hadi be. Hal yapamadım.
Cross it. Back post.
Bu ne yapıyor ya? <laughs> Bu ne yapıyor, bu ne yapıyor kaleci? Her şeyde müdahale ediyor arkadaşım.
Here.
Kaya niye gitmedi abi? Niye koşmadı o ya? Ben o ko- koşacak gelecek zannettim. Onu gördüm, koşuyordu. Dedim koşulunu bırakayım, bir baktım geriye dönmeye başladı. Oy. <laughs> Adam asist oldu ya. Oy oy. Kötü oldu ya. Hadi bakalım. O kadar bastırdık. Yine güzel oynayan taraf bizdik. Golü yiyen de biz olduk. <laughs> bir bir.
Stay sharp, techers.
bir bir oldu. Ne olduğunu anlamadık. Bir anda da önümde kaldı. Aa, geçtim kaleye. Kaleci. Bizden bir oyundan çıktı. Vur oğlum. Vur oğlum. Ulan kaleci tuttu be.
Keepers!
Aha gol oldu.
You got this. Good job.
Güzel. Bunu atacağız dedim, belliydi bu. Değişik oynuyordu. Gol de attı en sonunda. Gol. Kalecilerin refleksi güzelmiş. Hadi be. Eyvah. Nasıl girdim araya? Aa.
My fault.
Lan dur, önüme de top. Nereye kayboldu? Yoruldum. Aa, bizim çocuğu da geçti. Helal be.
To me. Square it.
Evet. Yaptım müdahale. Ne yapıyorsunuz lan? Lan ne oluyor lan?
Cross it.
Cross it.
Aa, nerelere vuruyorsunuz? Vur oğlum ona. İşte bu. Hadi be. <laughs> Yapamadım orada. Aga be. Bırak, gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum sen kimsin? Buraya gel. Gel. <laughs>
Line.
Hop. İşte bu. Çok güzel oyun.
We got this. Good job.
Çok güzel oynadık. Güzel pas ve güzel bir gol. İşte bu. üç bir. Ver lan topu. Hadi be.
Pass.
Kale. Olsun, o da bir şeydi.
Here. To me.
Oğlum çok güzel görmedin ha. Bırak. Bırak topu. Geliyor geliyor geliyor. Hadi be bakkal. <laughs>
Here.
Oğlum gel lan at lan at lan.
To me.
Sen ver bana bak. Bitiyor maç, az kaldı.
Back post.
Oğlum oyna lan bana, işte bu. Bak arkam dönük adama tam tik diye geldi, müdahale yaptı ya.
Cross it.
Ne yaptı lan o? Alamadım topu önünden ya. Alıp daha şut çekecektim.
Stay sharp.
Ay. Şurada bir almaya çalıştım ama alamadım. Güzel maçı da dört bir yeneceğiz ama ya.
Ay şunu boş kaleye vursaydım ya. Bu maçta dört bir bitti. Hemen maç istatistiklerine bakıyoruz. Ondan sonra da diğer maça geçiyoruz. Bakalım. Hmm, güzel. Hadi bakalım diğer maça geçelim. Ve son maçımıza başlayalım bakalım. Haydi bakalım.
Pass. Here.
Eyvah.
To me.
Al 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 al. Al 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 al.
Cross it.
Gör içeriye. Gör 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 gör.
Back post.
Nereye attın lan?
Here. Line.
Here. My bad.
Loris Karius gibi hata yapacaktı az kalsın. Aha. İşte bu. Köşeyi güzel gördü. <laughs> Orada kaleci. <laughs> Oyuncu ve kaleci arasında anlaşmazlık. Ay. Köşeye güzel bir bitiricilik ve wow, harita değişti. Allah, çöle geldik bir anda. Hıttırı vıttırı hıttırı vıttırı hıttırı vıttırı vıt vıt vıt.
I got it. Square it. To me. Cross it.
Hop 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 hop. Dans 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 dans. Tık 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 tık. Dans dans gol. Ve harita çok hızlı değişiyor ya. Kalsaydı ya. Yine mi çöl? İşte bu. Çok sevdim ben bu haritayı. Dans. Hop. Dans.
I got it.
Allah, arkamda adam varmış. Hiçbir... Aa, kötü. Oğlum çok iyisin be.
Here.
İşte bu. İşte bu.
We got this. Nice.
İşte bu. Şov yapıyoruz yine. Üçüncü maçta da. Pası güzel verdik. Bizim adam da güzel bitirdi. E yine çöldeyiz. Hadi bakalım. Hop. Tuttu, tuttu.
Pass. Back post.
Geçin içeriye. İçeriye, içeri. <laughs> Öyle bir kimseye dokunamadım.
Back post.
Sorry.
Ver şu topu. Hadi be. Kaleci. Ribiri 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 ribiri.
Cross it.
Tırı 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 tırı. Ay, atamadı. Ne oldu, adam geçti herkes bir hareketle.
Here.
Kale, işte bu. Abi tutun be. Ulan ne adamsınız ya. Ona gitti kaleciye attı ya. Allah izin.
My fault. My bad. Sorry.
Kardeş sen hep şut çekiyorsun zaten.
Cross it.
Hiç pas attığını görmedik ki senin ya.
Back post.
Biz sana pas atıyoruz. Hadi be. Bizim kaleci de o kaleci de. Bizim kaleci de o kaleci de.
To me.
Hadi bakalım. Ulan boşa git. Ne oldu kaleci? Ulan ne kalecisin be. Ulan ne kaleci be.
My bad.
<laughs> Bastık.
My bad.
Hadi be.
Back post.
Options!
Here.
Options buradayız.
I'm on it.
Kale. Aha.
To me.
Kaleci gör. İşte bu. Adam. Ah.
Sorry.
Ah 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 ah. Köşeyi denedik ama olmadı. Güzel vurdum köşeye ama kaleci tuttu.
Pass.
Ulan be. İstediğimi de yapamadım ya. Kale boş. En son adamlar at.
My fault.
Sorry. You got this.
Ne?
Here.
Ulan.
Square it.
İşte bu. dört bir.
Well played.
Hemen karşılık verdik. Bizim adam iyi vurdu. Golü attı. Ne? Ne oluyor lan?
Cross it.
Ver lan pası. Ay çok güzel falsolu attı ha.
My bad.
<laughs> Bizim kaleci de o. Maç bitti ya.
Post.
Vur kaleye vur. Bitti. dört bir. Yine güzel futbol. Güzel oyunla dört bir kazandık. Son maçımda bir bakalım maç istatistiklerine, M V P olamadık ama en iyi oynayan ikinci olduk herhalde. Aynen öyle. O zaman ben burada videoyu sonlandırıyorum. Ee, videoyu beğenebilirseniz kanalıma abone olabilirsiniz eğer çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.